Evet, T-rog aracımız orijinal ekranımıza e, geri görüş kameralı interface uygulamamızı gerçekleştirdik. Menüye uzun basıyoruz. Bizim cihazımıza geçiyor. YouTube, navigasyon, işte klip izleme, Play Store, ses komut, D S P ses işlemcisi gibi özelliklerimiz bulunmakta. Klip oynatabiliyorsunuz. Vitesi geri attığınızda otomatikmen geçiyor. Kılavuza duyarlı geri görüş kameranız oluyor. Vitesi P'ye attığınızda otomatikmen tekrar cihaza yöneliyor. Gayet basit, şık. Kullanımı kolay. iki otuz iki hafızamız, depolamamız mevcut. Bu şekilde cihazımızın ayarları. Wi-Fi bağlantımız mevcut. Gayet hızlı, hassasiyeti güzel. Şu anda tekrar orijine döndük.